Ama birazdan değil mi?
Evet. Evet, birazdan.
Tamam.
Çok güzel bir formül. Gerçekten çok güzel bir formül. Saçı dökülen beyler bile kullanabilir bunu. Saçı güçsüz olan, hafif ben kelleştim acaba saç mı ektirsem diyen beyler de lütfen kaçırmasın, hanımları yapsın.
Evet.
Ya da yapın beraber sürün.
Evet. Her günde Nilüfer zamanında sevgili izleyenler benim kullandığım bir formül olacak. Bu da benim size sözüm olsun.
Evet, süper, şahane.
Bunu hiç ekiple konuşmamıştık ama ben böyle bir bölüm ekledim <laughs> sevgili arkadaşlar.
Hadi bakalım.
<laughs> Bugünden itibaren böyle bir bölüm ekledim programa.
<laughs> Çok güzel. İşte ben onun için dedim doğal diye.
<laughs>
Bak her şeyi doğal, her şey. Kendi kendine güzel ekledi.
Bugün yapımcım da burada.
Güzel bir şey bu ama.
Bilmiyorum, ben emrivaki yaptım size. <laughs> Sevgili Ufuk Bey.
Bence güzel bir emrivaki oldu.
<laughs> Evet, şimdi konuyu dağıtmayayım hiç. Koltuk altı ve koltuk altı lekeleri gibi tahrişe bağlı, güneş lekesine bağlı siyahlaşan, kararan lekelerimiz için harika tarif geliyor Meltem abladan.
Evet.
Nedir malzememiz?
Şimdi pirinç unu ufak bebeği olanların zaten evinde vardır da yapmanız gereken belki ekstra alacağınız marketten bir kutu pirinç unu. Bak şimdi.
Hı hı.
Pirinç unumu koyuyorum.
Hı hı.
Şöyle 2 ölçü kadar.
Tamam.
2 tatlı kaşığı diyebilirsiniz. Yoğurt her zaman var ve lütfen çok önemseyin, yoğurdunuzu kendiniz yapın evinizde.
Evet, o ne kadar önemli ve kolay bir şey.
Evet. 2 kaşık yoğurdumu da koydum. 1 çay kaşığı kadar da dezenfekte edici özelliği, mikrop kırıcı özelliğinden kaynaklı sirke ilave ettim içine.
Ne sirkesi?
Üzüm sirkesi olur, elma sirkesini keşke evinizde yapıyor olsanız elma sirkesi olur. Doğal bir sirke muhakkak.
Şimdi beyaz sirke diye de bir şey çıktı Meltem abla.
Temizlik için kullanılıyor.
Ha, böyle şeylere katılmıyor mu?
Böyle şeylerde hiç denemedim.
Ha, tamam.
Hiç denemedim. Ama ev temizliğinde kullanılabilir bir şey.
Evet, annem de diyor mesela ben cam silmekte onu mutlaka kullanıyorum.
Kullanıyorum. Tabii.
Temizlik şeylerinde acayip işe yarıyor diyor.
Kesinlikle öyle. Cam silecekseniz bir şey parlasın.
Ben de meyveleri yıkamak için kullanıyorum onu. Suda bekletmek için.
Tamam, bu da güzel. Mikrop kırıcı özelliği var.
Oluyor değil mi? Evet, aha, ben de onda kullanıyorum.
Olmaz olur mu? Bak şöyle kaldırayım mı kaseyi?
Yok, yeri güzelmiş.
Böyle bir... Ha öyle mi?
Ben de demin aynı hataya düştüm.
Güzelmiş. Peki. Tamam.
Bak tepemizdeymiş kameramız.
Peki. Şimdi ne koydum içine? Pirinç unu 2 kaşık kadar, yoğurt 2 kaşık kadar, 1 çay kaşığı kadar da sirke ilave ettim. Bu kadar basit malzeme koltuk altı ya da kasık bölgelerinde, bacak aralarındaki siyahlıkları gidermeye yarıyor mu diyorsanız, istikrarla yaparsanız bembeyaz köpük gibi olduğunu göreceksiniz.
Hı hı hı.
Bütün oradaki ölü hücreyi kaldırıyor ve bütün oradaki siyahlanmaları yok ediyor. Nasıl yapıyorsunuz? Banyoya girip çıktıktan sonra temiz, güzelce keselenmiş koltuk altı ya da bacak aralarınıza bunu macun şeklinde şöyle sürüyorsunuz.
Hı hı. Ay, ben de süreyim.
Bak sürülmesi de gayet kolay.
Aynen. Aa, krem gibi.
Krem gibi. Şey yapabilirsiniz, saçınıza krem sürüyorsanız banyoda hafif nemliyken de olur vücudunuz. Saçınıza kremi sürün, musluğu kapatın, koltuk altlarınıza ve kararan bölgelerinize bunu sürün. Bir 5 dakika bekleyin. Güzel bir müzik açın, güzel bir şarkı açın televizyonunuzda, telefonunuzda. Onu dinlerken bak kıvamı ne kadar güzel.
Hı hı. Çok güzel.
Ve 5 dakika sonra yıkayın.
Hakikaten normal kozmetik krem gibi kıvamı.
Bunu kesinlikle. Bunu ne kadar süreyle, ne kadar sürede bir yapabilirsiniz? 2 günde bir yapabilirsiniz, 3 günde bir yapabilirsiniz. En fazla yapacağınız aralık bir haftayı geçmesin.
Hı hı.
Sonuç almak istiyorsanız.
Bir de evet, bazı şeyleri düşündüğümüz zaman aslında tesadüf olmadığını anlayacaksınız sevgili izleyenler.
Yani sık sık.
Baktığınız zaman işte Asya'daki kadınlar, Japon kadınlar özellikle pirinç mesela sofralarında ne kadar sık kullandıkları bir şey.
Bak ne güzel örnek.
Ve tenlerine baktığınız zaman kaymak gibi bembeyaz tenler ve her şeylerinde mısır unu var. Bu arada stüdyomuzda da minik bir kedimiz var.
Ah çok güzelsin.
<laughs> Ondan sonra ve baktığınız zaman harika tenleri var değil mi Meltem abla?
Kesinlikle öyle.
Pirinci her şeylerinde kullanıyorlar.
Her şeyde kullanıyorlar.
Bakıyorsunuz kremlerinde pirinç,
Mucize krem diyorlar biliyorsunuz.
toniklerinde pirinç ve ben onların doğal maskelerine mesela işte bu sosyal medya kanalları var, video kanalları.
Hepsinde var.
Onlardan siz de izleyebilirsiniz. Bakın tüm maskelerinde pirinç var.
Her şey pirinç.
Pirinç suyu, pirinçle yapılmış, işte pirinç unundan yapılmış şeyler.
Tabii.
Demek ki bu bir tesadüf olamaz. Bilimsel olarak onlar bir de biliyorsunuz Japonlar yaptıysa <laughs> hakikaten 1000 kez araştırmıştır.
Mümkün değil, olamaz. Tabii ki. Kesinlikle.
Dolayısıyla bu işe yarıyor demektir yani.
Yani bu bence şahane bir formül. Lütfen bu tip problemi olanlar denesinler ve lütfen arayıp söylesinler. İşe yaradı, yaramadı diye. Göreceksiniz ki şahane işe yarayacak.
Evet.
Uzun müddet lazerlerle, uzun müddet gidip işte bir takım başka pahalı pahalı kozmetiklerle hiç uğraşmayın.
Hı hı.
İstikrarla bunu bir ay denemenizi rica ediyorum. Bir ay sonunda olmazsa ne istiyorsanız onu yapın.
Hı hı.
Nilüfer'e de yazın. Meltem abla anlattı, hiç de işe yaramadı deyin.
<laughs> Yarayacağına eminim.
Ama işe yaradığını o kadar biliyorum ki.
Bu arada sevgili izleyenler hiç telaşa düşmeyin. Aman ben şu tarifi kaçırdım, neyi de katmıştı ona, ne kadardı da miktarı diye. Tüm bu bizim burada yaptığımız her şey kıtı kıtına, miktarı miktarına Instagram hesabımızda da olacak. Her zaman da bunları paylaşıyor olacağız.
Süper.
O yüzden hiç panik yok. Panik yok.